Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini de unutmayasın. Bu sözler on ikinci asırda yaşamış Osmanlı'nın ilk kadısı olan Şeyh Edebali'ye ait. Şeyh Edebali'nin bu sözlerinin üzerinden tam yedi asır sonra Gazi Mustafa Kemal Paşa da geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez diyerek bir anlamda Şeyh Edebali'nin bu sözlerini teyit etmiş ve geleceğe yön verebilmek için geçmişi iyi analiz etmenin çok önemli olduğuna dikkat çekmiştir. Peki şimdi durduk yere ben neden bunlardan bahsediyorum? Çünkü ben de bugün e-ticaretin son on beş senede ülkemizdeki gelişimini konu alan bir sunum hazırladım. E-ticaretin geçmişini bilelim ki geleceğine yön verebilelim. En azından yön verenlerden biri olabilelim. Sunumdan sonra ben tekrar burada olacağım. Görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Sizi biraz daha öncelere götürmek istiyorum. Bundan tam yirmi sene öncesine. Sene iki bin ve ben lise birinci sınıf öğrencisiyim. Derste bir öğretmenimiz konu arasında "Evet çocuklar, bilgi çağında yaşıyoruz" demişti. O zaman on altı yaşındayım ve kendimi bilmem neredeyse milenyuma denk gelmiş, yaşanmışlıklarım da az olduğundan anlayamamıştım. Bilgi çağında olmak ne demek? Bilgi çağı ne ola ki? İlk çağ, orta çağ, yeni çağ gibi bir şey mi? Biraz da başıboş, serseri takılıyorum. Öyle dersmiş, araştırmaymış pek aram yok. Parmak kaldırıp öğretmene sorsam arkadaşlar alay eder. İnek misin oğlum derler. O zamanlar cep telefonları yeni yeni kullanılmaya başlanıyor. Nokia, Ericsson, Alcatel gibi cep telefonu üreticileri önce zenginlere pahalı fiyatlardan sattı ürettikleri telefonları. Bir sene sonra falan alt gelir sahibi kesimde de kullanılmaya başlandı. Zamanın G S M operatörleri Turkcell ve Telsim faturalı ve önden yüklemeli olarak iki farklı paket sunuyor kullanıcılarına. Ben öğrenci olduğum için önden yüklemeli, yani kontürlü hat kullanıyorum. Tabi buna kullanmak denirse. Yanılmıyorsam yüz kontürün on lira gibi bir fiyatı var. O zamanın on lirasını günümüzün yüz lirası gibi düşünebiliriz. Bir dakika, yani altmış saniye telefon görüşmesi iki kontür, yani günümüz parasıyla iki lira. Bir S M S, yani yüz elli dokuz karakteri aşmayacak sadece rakam ve harf içeren bir mesaj göndermek de iki lira. Şimdi sizden bugün kullanmış olduğumuz iletişim araçlarının sizi bu tarifeyle ücretlendirdiğini düşünmenizi istiyorum. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, WhatsApp, Zoom görüşmeleri hepsi bu tarifelerle ücretlendirilse sanırım hiçbirimizin aylık kazancı sadece iletişim giderlerimizi karşılamaya yetmez. Şimdi bilgi çağındayız diyen lise öğretmenimi biraz olsun anlıyorum. Her geçen gün bilgi paylaşımının, veri aktarımının kolaylaştığı bir dönemde yaşıyoruz. Yine iki binli yılların başlarında internete ulaşabildiğimiz yerler internet kafelerdi. Şimdi kaldı mı bilmiyorum. sekiz on tane masaüstü bilgisayar bir dükkana koyulur ve saatlik olarak müşterilere kiralanırdı. Bir evde bilgisayar olması ve bir de üstüne internet bağlantısı olması çok büyük bir zenginlik belirtisiydi.
Sonra sonra alt gelir sahibi kesim de bilgisayar ve internete erişim imkanına sahip oldu. Ve sonunda akıllı telefonlarla birlikte internet insanların cebine kadar yerleşti, yaygınlaştı. Tabi akıllı telefonlar da bir süre sadece zenginler kullandı. Daha sonra fakirler de bu hakka sahip oldu. O zamanlardan bu zamana neredeyse her şey değişti. Yeni gelişen teknolojilere önce zengin kesimin erişim hakkı olması dışında. Sanırım bu insanlık tarihinin sonuna kadar değişmeyecek. İnternet kullanımı o kadar yaygınlaştı ki dumur eden olaylar zuhur etmeye başladı. Ben arada dumur oluyorum. Mutlaka size de olmuştur. Eş, dost, akraba çevresinden yaşlı yaşlı teyzeler, amcalar Facebook'ta, Instagram'da storyler paylaşır oldu. Bıraksanız otobüs durağında bineceği otobüsü seçemez fakat sosyal medyada şov yapar oldular. İnternet kullanımının yaygınlaşması haliyle internet alışverişinin yani e-ticaretin gelişmesinin de önünü açtı. Çok değil, bundan yedi sekiz sene önce Zara, Mango, L C Waikiki gibi ulusal ve hatta global şirketlerin bile internet satışı yokken bugün Getir, Migros Sanal gibi uygulamalar ile neredeyse süt, ekmek gibi ihtiyaçlar dahi internetten görülmeye başlandı. Başımdan geçen bir olayı anlatayım. Sene iki bin yedi iki bin sekiz tam hatırlamıyorum. Sanal post kullanımı yaygın değil. Öyle ki belki Türkiye genelinde sadece GittiGidiyor ve üç beş şirket kullanıyordur. Biz de üniversite okuyan genç girişimciler olarak vizyoneriz ya, çalıştığımız Garanti Bankası şubesinin yolunu tuttuk. Üst kata çıktık. Beyaz yakalı KOBİ danışmanımızı bulduk. Dedik ki biz internetten satış yapıp online ödeme alacağız. Bize sanal post verir misiniz? Danışmanın bize söylediği bizim böyle bir hizmetimiz mi varmış oldu. Bugün sanal post olmayan, online tahsilat sistemlerini kullanmayan çok az işletme kalmıştır. Böyle tahmin ediyorum. İnternet kullanımının yaygınlaşması ile birlikte e-ticaretin ihtiyaç duyduğu talep oluşmaya ve internet pazarı kurulmaya başladı. Önce ulusal ve global ölçekte faaliyet gösteren büyük sermayeler e-ticaret pazarında boy göstermeye başladı. Çünkü o zamanlar internetten satış yapmak hem belirli bir düzeyde bilgisayar teknolojileri bilgisini hem de belirli bir yatırım maliyeti gerektiriyordu. Alan adı tescili, hosting, site kurulması, tasarımı, müşteri hizmetlerinin verilmesi, sanal post temini, lojistik çözümleri, reklam ve tanıtım ihtiyaçları ve şu an aklıma gelmeyen birçok gereksinim olduğundan önce bu gereksinimleri karşılayabilecek ölçekte imkan ve beceriye sahip şirketler e-ticaret pazarında yerini aldı. Büyük başlar yerini almış, tezgahlarını açmıştı. Fakat e-ticaret pazarının talebi ve ihtiyacı bundan çok daha fazlasıydı. Bu fazla talebin fark edilmesiyle birlikte online pazar yeri satış siteleri kurulmaya başlandı. Online pazar yerleri e-ticaret için gerekli altyapıyı kurmakta, gerekli reklam ve tanıtımlarla alıcıları sitelerine çekmekte ve belirli bir komisyon karşılığında bünyesinde topladığı satıcılara ürünlerini alıcılara sunma imkanı sağlamaktadır. Dolayısıyla e-ticaret önceleri belirli bir seviyede bilgisayar teknolojileri bilgisi ve sermaye gerektiriyorken bugün bilgisayarı direkt olarak güç kaynağını kesmek suretiyle kapatan insanların dahi yapabileceği bir iş haline geldi. Bu gelişme e-ticaret için darbe niteliğindeydi. E-ticaretin kuralları adeta yeniden yazılmaya başlandı.
Küçük işletmeler e-ticaret pazarında boy gösterme şansı bulurken diğer tarafta on bin, yirmi bin, elli bin KOBİ'yi bünyesinde toplayan pazar yerleri çok büyük bir gücü eline alıyordu. İkinci el ürünlerin açık arttırma sistemi ile satılması amacıyla kurulan GittiGidiyor, e-ticaret sektörünün öncüsü ve lideriyken pazar yerlerinin KOBİ'lerin de gücünü arkasına alarak güçlenmesiyle pazar payını kaybediyor ve bir dizi sistem güncellemesine ihtiyaç duyuyordu. Ülke e-ticaretinin tek kaynaktan ürün çıkışı yapan en büyük e-ticaret platformu olan Hepsiburada, pazar yerlerine bir süre dirense de bir süre sonra bu muhteşem gücün karşısında durulamayacağını anlayıp kendisi de bir pazar yeri satış sitesine evrilmiş, bünyesinde KOBİ'leri toplamaya başlamıştır. Evet, Hepsiburada eskiden sadece kendi deposundan ürün çıkışı yapan, tüketiciye ürünleri bizzat kendi gönderen bir alışveriş sitesiydi. Sene iki bin on iki iki bin on üç, tam hatırlamıyorum. O zamanlar da biz e-ticaret yapıyoruz. Ancak e-ticaret yaygın olmadığından bir taraftan da Hepsiburada'ya tedarikçilik yapıyoruz. Hepsiburada gün boyu bizim ürünlerimizden aldığı siparişleri bize mail atıyor. Biz hemen Hepsiburada'ya kargoluyoruz. Hepsiburada da alıcılara kargoluyor. Ay sonunda da hesap görüyoruz. Bir gün tedarikçiliğini yaptığımız ürünlerin kategori yöneticisi bizi o zaman Ümraniye'de kurulu operasyon merkezine davet etmişti. İzmit'ten yola çıktık. Yol kırk beş dakika sürüyor. Yolda giderken operasyon merkezinin nasıl bir yer olabileceğini düşünüyorum. Herhalde bir plazanın bir katını ofisler, bir katını da depo olarak kullanıyorlardır diyerek gittik. Gittiğimizde düşündüğümün aksine dışarıdan izole edilmiş çok büyük bir açık alana kurulu, içerisinde binaların olduğu, sadece Hepsiburada'ya hizmet veren kargo şubelerinin olduğu ve yüzlerce çalışanın ahenkle çalışarak günlük on binlerce siparişin çıkışının sağlandığı ayrı bir cumhuriyet gibi bir oluşumla karşılaşmıştık. Dönüş yolunda karşılaştığım muazzam oluşumun etkisi bana geleneksel ticaretin e-ticaretten dolayı kısa sürede olumsuz etkileneceğini düşündürtmüştü. Hakikaten de bugün kenar mahalle esnafları bile e-ticaretten duyduğu rahatsızlığı dile getirmeye başladılar. Ve tahminim eksikmiş. O muhteşem organizasyon olan Hepsiburada bile e-ticaretin değişen dinamiklerinden etkilenerek çalışma sistemini değiştirmek durumunda kaldı. Konumuza dönüp özet geçecek olursak, internet kullanımının yaygınlaşmasıyla önce alıcılar e-ticaret pazarına geldi. Bu potansiyeli fark eden büyük satıcılar da internet pazarına geldiler ve pazar yerlerinin dahil olmasıyla küçük satıcılar da pazarda yerlerini aldılar. Tekrar merhaba. Tamamen kendi gözlemlerimden oluşan bir sunum hazırladım. Çok kaynak kullanmadım. Kaynaklara başvurmadım. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonuna gelirken de bazı bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. iki bin iki yılında internete erişim imkanı olan insan sayısı dünya genelinde yüz yetmiş binken iki bin yirmi yılında bu rakam dört milyarı geçmiş durumda. Ülkemize gelecek olursak iki bin iki yılında yüzde on bir olan internet kullanım oranı iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş dörde ulaşmış ve toplamda da yaklaşık altmış üç milyon kişi internet erişimine sahip olmuş durumda. Bunlar tabii e-ticaretin önünü açan Gelişmeler. E-ticaretin hayatımıza kattığı yenilik ve kolaylıklar dışında bazı olumsuz etkileri de var tabii. Bunların başlıcaları insanları tembelleştirmesi, sosyal ilişkilerin zayıflaması ve e, gereksiz yapılan tüketimler olarak sayılabilir. E-ticaretin gelecekte hayatımıza nasıl kolaylıklar, nasıl yenilikler veya nasıl olumsuzluklar getireceğini şimdiden kestirmek çok güç olsa da bana göre e-ticaret halen daha evriminin başında veya en iyi ihtimalle evriminin ortalarında diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.